Ömer bin Hattab'ı hepimiz biliyoruz. Öldürmek üzere evinden çıktı. Bana Resulullah'ı bulun, ayaklarına kapanacağım dedi. Ama arkasından peygamberin gösterdiği bir mucizeyle değil, aleyhissalatu vesselam, ablası Fatıma ne yapmaya geldin diye sorduğunda, işte sizin elinizdeki bu kitabı imha etmeye geldim dedi. Ver bakayım ne okuyorsunuz siz, sizi sapıttıran nedir dedi. Aldı eline, tesadüfen Taha suresinin ilk ayetleri rastladı. Zaten bir deriye ya da bir kemiğe yazılmış yazılardı onlar. Nedir bu yazı diye aldı. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen yakşa. 1, 2, 3 ayet deyince dağ gibi Ömer yığıldı kaldı. Bu kitap kime indiriliyorsa beni ona ulaştırın dedi. 3 ay Kur'an kursuna gitmedi. Yaz tatilinde imam efendilere teslim edilmedi. Ortada duran ılıman, o taraftan bu taraftan bir adam değildi. Peygamber öldürmeye namzet bir katil adamdı. Ya önceki gün ya bir önceki günde alkol kullanmıştı. Tertemiz biri değildi. Herkesin ürktüğü bir sert adamdı. Ama 1, 2, 3 ayet demeden Kur'an eritti, mum haline soktu onu. Sadece Ömer mi? 120 bin kişi o ayetleri dinleyerek mum oldular 20 senede. Ne diyorsun be Muhammed diye konuşmaya başlayanlar, onun sadece iki sözünü dinledikten sonra çok doğru söylüyorsun deyip önünde diz çöktüler.